En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Türk havacılık tarihinin en önemli projelerinden biri olan Hürjet, ilkleri gerçekleştirmeye devam ediyor. Türk Havacılık Uzay Sanayi'nin özgün projesi olarak iki bin on yedi yılında çalışmalara başlanan ve Türkiye'nin ilk insanlı jet motorlu uçağı olan Hürjet Jet Eğitim ve Hafif Taarruz Uçağı ilk uçuşunu gerçekleştirdiği yirmi beş Nisan iki bin yirmi üç tarihinden itibaren on kez uçuş gerçekleştirdi. Son iki uçuşunda iniş takımlarını da katlayan Hürjet, bugüne kadar toplam altı saat on altı dakika havada kalarak uçuş kontrol sistemi, hava veri sistemi, uçak sistem testlerini başarı ile icra etti. Hürjet Jet Eğitim ve Hafif Taarruz Uçağı'nın son uçuşunda ikinci test pilotu da yer alarak bu bağlamda ilk uçuşunu da gerçekleştirmiş oldu. Bundan sonra yoğun test dönemlerinde Hürjet iki pilot ile gökyüzüyle buluşmaya devam edecek. Konu ile ilgili görüşlerini paylaşan Türk Havacılık Uzay Sanayi Genel Müdürü Temel Kotil, Hürjet uçmaya çok alıştı. Neredeyse her hafta test uçuşları gerçekleştirerek havada önemli veriler topluyor, analizler yapıyoruz. Bugün yine bir ilki gerçekleştirerek ikinci test pilotumuz da Hürjet'te yerini aldı. Yakında seri üretime geçerek Türk Silahlı Kuvvetleri'ne vereceğimiz eğitim uçakları ile gelecekte birçok Türk savaş pilotunun yetiştirilmesinde önemli katkı sağlamış olacağız dedi. Savaş uçaklarının hava hakimiyeti ve göklerdeki üstünlüğü sağlamada ne kadar etkili olduğunu biliyoruz. Ama bu hızlı ve yüksek teknolojili makinelerin koltuklarında iki pilotun olması, uçağın performansını ve başarısını nasıl etkiler? Gelin birlikte, bu karmaşık dünyaya dalalım. Çift pilotlu savaş uçakları, pilot ve yardımcı pilotun, göz kamaştırıcı bir senkronizasyonla, bir süper kahraman ikilisi gibi görev yapmasına olanak tanır. Hızla değişen savaş alanı koşullarında, iki kafanın birinden daha iyi olduğunu unutmayın. İşte pilot, uçağı mükemmel manevralarla yönlendirirken, yardımcı pilot radar, silah sistemleri ve iletişim gibi hayati görevlerle meşgul olabilir. Bu, uçağın çevik ve etkili bir şekilde hareket etmesini sağlar. Bir de uzun süreli görevleri düşünün, tek başına pilotluk yapmak yorucu olabilir. Ama bir arkadaşınız varsa, birlikte yorgunluğa karşı savaşabilir ve odaklanmanızı sürdürebilirsiniz. Ayrıca, iki pilot acil durumlarla çok daha hızlı başa çıkabilir, çünkü her ikisi de farklı görevleri üstlenebilir. Bu havalı ikilinin bir arada çalışmasıyla, savaş uçakları göklerde adeta dans eder ve düşmanlara karşı ustaca hamleler yapar. İki pilotun birlikte çalışması, uçağın yeteneklerini ve başarılarını yeni yüksekliklere taşır ve böylece göklerin şampiyonları olmasına yardımcı olur.